Merhaba arkadaşlar. Sizinle şimdi ışığın kırılmasını işleyeceğiz. Özet geçeceğim. 5. sınıfta ışığın yansımasını hatırlarsanız gelen ışın, yansıyan ışın vardı. Gelme açısı, yansıma açısı vardı. Gelme açısını biz gelen ışının normal çizgisiyle yaptığı açıya diyorduk. Hatırlarsanız. Yansıyan ışının yansıma açısını da yansıyan ışının normalle yaptığı açıya diyorduk. Şimdi burada ekstra olarak eğer yüzey ışığı geçiriyorsa, ayna değilse yani cam gibi bir geçirgen bir madde ise ışığın belli bir kısmı da karşı tarafa geçecek. Biz burada bir kırılan ışınla karşılaşacağız. Buna da kırılan ışın dersek kırılan ışının normalle yaptığı açıya da kırılma açısı diyeceğiz. Şimdi önce bu kavramları bir bilmemiz lazım. Şimdi bunların haricinde kırılma kanunlarına hemen bir göz atalım. 5. sınıftayken yansıma kanunlarını görmüştünüz. Şimdi de kırılma kanunlarını göreceğiz. Şimdi birinci maddemiz, eğer ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa, bunu hemen bir çizelim şöyle. Az yoğun ne demek? Diyelim ki hava ortamı olsun. Çok yoğun ne olsun? Su olsun mesela. Işık az yoğun olan havadan çok yoğun olan suya geçerken normale yaklaşarak kırılır. Bu ne demek? Hemen bakalım. Normal çizgisi biliyorsunuz yüzeye dik açıyla hemen çizilir. Işık şöyle düz gideceğine normal çizgisine yaklaşarak kırılacak şu şekilde. Bu bir kuraldır. Burada ne diyoruz? Normal çizgisine yaklaşarak kırılır. Şimdi bunun tersine geçelim. Bunun tersini de siz zaten tahmin edersiniz. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken bu sefer tam tersini yapalım. Su ortamından hava ortamına geçelim. Işığı gönderelim.
Şimdi normal çizgisini çizelim. Şimdi ışık şu şekilde geleceğini burada normal çizgisine yaklaşarak kırılır dedik. Burada da tam tersi uzaklaşarak kırılacak. Yani şu çizgiden şöyle geleceğini şu şekilde kırılarak geçecek. Şu kırılan ışın olacak yani. Şuradaki de kırılan ışın. Evet, şimdi üçüncü madde bunların dışında özel bir durum yine. Bu son. Işın bir madde, herhangi bir ortamdan yoğunluğu farklı olan, fark etmez bu. Su olabilir, cam olabilir. Işın bir ortamdan diğer ortama diyelim ki tam normal çizgisinin üzerinden geçerken o zaman ne olur? Yani yüzeye dik açıyla gelsin. O zaman hiç kırılmadan direkt karşı ortama geçer. Yani ışık kırılması olmaz. Işık kırılmaz. Işığın kırılmadığı tek durum budur burada. Yani burada tek değişen ışığın hızı değişir. Şimdi burada ondan biraz bahsedelim. Işık hızı ortamın yoğunluğuna göre değişir. Daha doğrusu kırıcılık diyelim. Bu yoğunluk bildiğiniz 6. sınıfta öğrendiğiniz yoğunluk anlamında değil. Optik yoğunluk derler buna. Ortamın kırıcılığına göre değişir. Şimdi nedir? Yoğunluğu, yani optik yoğunluğu eğer az ise ortamın, o zaman ışık orada daha hızlıdır. Dolayısıyla ışık hava ortamında daha hızlıdır. Yani ışık hızını sıralayacak olursak burada hava ortamında daha büyüktür cam ortamına göre. Niye? Havanın yoğunluğu, optik yoğunluğu yani camın optik yoğunluğundan daha azdır. Bu yüzden ışık daha hızlı gidecektir. Ortamın optik yoğunluğu yani kırıcılığı ne kadar düşükse. Burada kırılma kanunları bu kadar bilmemiz gereken. Kırılma kanunlarına bir de sınır açı diye bir şeyden bahsedeceğiz. Şimdi sınır açısından bahsedelim. Sınır açısından bahsedebilmemiz için burada kesinlikle tek durum söz konusu. Işığın Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesini gözlemlememiz lazım. Bunun aksi yönü, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama, örneğin havadan suya geçişte kesinlikle mümkün değildir sınır açısından bahsedebilmemiz. Şimdi sınır açısı şu demek: çok yoğun olan su ortamından az yoğun olan hava ortamına bir ışık gönderdiğimiz zaman biz normalde ikinci maddeye göre ne diyorduk? İşte ışık normal çizgisinden uzaklaşarak kırılır. Şimdi normal çizgisinden uzaklaşıyor ama ne kadar uzaklaşıyor ona bakalım. Şimdi sınır açısı bize şunu diyor. Işığı öyle bir açıyla gönderin ki bu kırılan ışık iki yüzeyin tam ortasından gitsin. Dolayısıyla öyle bir açı olursa buna sınır açısı diyoruz. Sınır açısı demek gönderilen ışının karşısında kırılan ışın tam ikisinin yüzeyinin ortasından geçer demek. Sınır açısı bu. Şimdi sınır açısını nerede kullanacağımızı anlatalım. Şimdi diyelim ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışık geçişini inceleyelim. Önce 30 derecelik bir açıyla bir ışık gönderelim. Gördüğünüz gibi normalden uzaklaştı. Sonra 42 derece yaptık. Baktık ki tam yüzeyin, iki yüzeyin ortasından gidiyor. Dolayısıyla buradaki sınır açımız ne? 42. Şimdi sınır açısı, burada bir kural öğreneceğiz özellikle, ondan dolayı bunu gösteriyorum. Sınır açımız 42 derece. Sınır açısından büyük gönderdik. 60 dereceyle gönderdik. Işık içeriye geçti. Şimdi bakın burada bunu öğreniyoruz şimdi. Eğer gelme açısı sınır açısından büyükse o zaman ışın karşı tarafa geçmez, tamamen kendi bulunduğu ortamda tam yansıma yapar. Şu durumda. Bu çok özel bir durumdur. Diyelim ki gelme açısı sınır açısına eşit olsun. Zaten biz bunu ne diyoruz? Sınır açısıyla göndermiş oluyoruz. 42 dereceyle gönderdik. Ne olur? İki yüzeyin tam ortasından kırılır. Başka da bir şey olmaz. Eğer ki gelme açısı 42 dereceden, yani sınır açısından küçük olursa, Burada da bakın, ışık karşı tarafa geçer ve normalden uzaklaşarak yoluna devam eder. Bu kadar. Yani bu üç kuralı bilirseniz şu şekilden unutmayın. Karşınıza çıkan tüm soruları cevaplayabilirsiniz. Sorularda sizin karşınıza şunu sorabilirler. Sınır açısından büyük bir açıyla gönderdiğimiz zaman ne olur? Kesinlikle tam yansıma olur. Yani ışık karşıya geçmez. Olduğu yerde şöyle içeriye doğru tekrar yansıma yapar. Sanki şurada bir ayna varmış gibi bir tam yansıma, hem de geldiği açıyla yansır. 60 derecelik açıyla geliyorsa 60 derecelik açıyla yansıyacak tekrar. Sınır açısını kullandığımız önemli bir yer bunlar. Sınır açısıyla bileceğimiz 3 tane önemli özellik de bunlar. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Şimdi ışığın kırılmasının günlük hayattaki sonuçlarını görelim beraber. Şimdi çöllerde serap olayı var biliyorsunuz. Çöllerde serap olayının görülmesinin sebebi ışığın sıcak ortam ve soğuk ortamda farklı kırılmalar sonucu bir yerde var olan bir şeyin daha yakınınıza gelmesini sağlayan bir olaydır. Yani çok uzakta bir su birikintisinin bir anda sanki yakınınızdaymış gibi görünmesinin sebebi ışığın kırılmasıdır. Sıcak hava ve soğuk hava. Yani çok yukarıda soğuk hava var, çok aşağıda sıcak hava birikiyor. Bunlardan dolayı ışık çok fazla kırılıyor. Özellikle çöllerde, asfaltlarda bir de. Sanki asfaltta bazen bir su birikintisi varmış gibi algılanıyor. Bunun sebebi serap olayıdır. Yani ışın kırılması. Gökkuşağının oluşması yine ışığın bir su damlacığından, şöyle düzgün çizelim. Işığın bir su damlasından kırılarak farklı farklı renklere ayrılmasından oluşur. Bu olayın sebebi yağmur yağar yağmaz hemen ardından güneş çıktığı zaman gökkuşağının oluşmasının sebebi yine ışık kırılmasıdır. Fiber optik kablo dediğimiz şey internet. Bugün daha hızlı internetten bahsediyorsak fiber optik kablonun çalışma prensibi tam yansıma.
Esasen aslına bakarsanız ışığın kırılması değil, burada özel bir durum var. Tam yansıma. Tam yansımada fiber optik kabloların içerisinde ışık tam yansımaya uğrayarak ilerler. Dolayısıyla daha hızlı ilerler. Böylelikle internet hızı da daha hızlanmış olur. Aynı şekilde sudaki bir cismi daha yakın görüyorsak, örneğin suyun içerisine bir para attık, daha yakınmış gibi görüyoruz. Bunun sebebi ışığın kırılması. Bunun tam tersi sudan havaya bakarsak cisimleri daha uzak görürüz. Yine ışığın kırılması. Şimdi arkadaşlar mercekler konusuna gelelim. Mercekler konusu bir önceki konu kadar kolay bir konu. İnce kenarlı mercekle başlayalım. Şimdi ince kenarlı mercek dediğimiz zaman aklınıza büyüteç gelsin. Büyüteçlerin hepsi ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı merceklerin hepsi de ışığı toplayıcı özelliğe sahiptir. Yani ışığı bir noktada toplar, şuradaki gibi. Paralel gelen tüm ışınlar sanki bir noktada toplanıyormuş gibi oluyor. Buraya da odak noktası denilir. Odak noktasının temeldeki anlamı budur. Işınların ince kenarlı mercekte toplandığı noktaya odak noktası diyoruz. Şimdi bunun tam tersine bakalım. İnce kenarlı mercekte odak noktasından bir ışık gönderdiğimiz zaman bunun tam tersi oluyor. Yani tam tersinden yolladığımızı düşünün. Paralel gidecektir. Odak noktasından şöyle gönderelim. İnce kenarlı mercekte şu asal eksen tam ortadan geçen bu arada şu çizgi asal eksene paralel şekilde kırılacaktır. İnce kenarlı mercekte bilmeniz gereken iki önemli özellik bu. Şimdi biz ince kenarlı merceğe ışığı toplayıcı özellikte dedik. Kalın kenarlı mercek de bunun tam tersi. Işığı dağıtıcı. Işığı dağıtır, toplamaz. Dikkat ederseniz burada ışıklar bir noktada toplanırken kalın kenarlı mercekte asla ışıklar bir noktada toplanmaz. Dağıtır sağa sola. Şimdi şekli inceleyelim. Bir numaralı ışığı yolladık. Şöyle. Uzantısı, burada buna dikkat edelim. Bu ışın sanki uzantısı odak noktasına geliyormuş gibi oluyor. Yani şu aradan şu kalın kenarlı merceği kaldırsak bu ışık buradan geçecek. Araya kalın kenarlı merceği koyarsak bu sefer şu bir numaralı ışık şekilde görüldüğü gibi yüzeye paralel yansır. Paralel kırılır, özür.
Diyelim ki bunun tam tersini yapalım. Yüzeye paralel gönderilen bir ışın nasıl kırılır? Bu sefer ışığı dağıttığı için sanki odak noktasından geliyormuşçasına kırılır. Şimdi bir özellik daha var merceklerde. Daha doğrusu isim olarak geçiyor. Kalın kenarlı merceklerin bir adı ıraksaktır. Irak uzak demek. Onu da açıklayacağız. İnce kenarlı merceklerin bir diğer adı yakınsak merceklerdir. Yakında toplanır. Bu ırak uzağa dağıtır. Buradan aklınıza gelsin. Merceklerde temel özelliklerin hepsi bu kadar.